Arkadaşlar, bir Ramazan ayının daha sonuna geldik. Bugün 29 Mart 2025 Cumartesi. Şu anda Epsis şarj istasyonları önündeyim. Şarjımı bitirdim ve bu kampanyalardan da toplu bir şekilde aslında bir araya getirmek istedim fakat vaktim yok. Bu yüzden de video çekmek istedim arkadaşlar. Eğer izlemeye vaktiniz olursa yolda giderken en azından dinleyebilirsiniz. Sondan başlamak istiyorum. Son paylaştığım şarj istasyonu Mercury şarj istasyonu. Bu daha çok Bursa'da arkadaşlar. Daha çok derken hemen hemen bütün şarj istasyonları Bursa'da ve 5.49 gibi bir ücretle hem AC hem DC, yani hem yavaş hem hızlı şarjlarına tek fiyat koymuş ki normal zamanda bile normal fiyatlarına baktım. Gerçekten uygun fiyatları var arkadaşlar. Yine Önüz Şarj, bu da Ankara'da olduğunu gördüm. Ankara'da çok fazla yerde istasyonu var. Hatta bu sabah önünden de geçtim. Bu da 30 Mart ve 1 Nisan tarihleri arasında %20 indirimli arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Trumore yani TOGG. Sadece TOGG araçlarına özel ücretsiz 29 Mart yine yani bugünden başlayıp 1 Nisan gece 23.59'a kadar Trugo'nun TOGG kullanıcılarına özel harika bir kampanyası. Buradan TOGG kullanıcılarına sesleniyorum. Lütfen Biful ya da Epsis'i kullanmayın. Kendi istasyonlarınızı kullanın arkadaşlar. Oldu mu? Bir takipçim paylaşmış. Bu istasyondan şarj neti kulak dolgunluğum vardı ama istasyon diye bir şarj istasyonu olduğundan haberim yoktu. Bu da yine çok güzel bir uygulama, özel, çok güzel bir kampanya, çok güzel bir indirim. Özellikle DC'yi 6 TL'ye şarj etmek harika bir şey. Bu da yine gideceğiniz yerde, bulunduğunuz yerde varsa arkadaşlar tercih edebilirsiniz. Yine Voltran, bu da tek fiyat 6.63. Bu da yine bugün başlamış, 1 Nisan bayramın son güne kadar devam edecek. Bu da gerçekten rakamı uygun arkadaşlar. 6.63 özellikle DC için iyi bir rakam. RH Türk bu Arife gününden bir gün önce başladı. Dün bunu kullandım. Bolu Highway'e gitmiştim. Bir baktım Biful'lar dolu. Ben utangaç ve çekimser bir insanım. Gidip de yani ne kadar süreniz kaldı diye arkadaşlara sormadım. Hemen aklıma bu kampanya geldi. RH Türk'ün 7.02 TL'ye DC şarjı vardı. Gittim oraya taktım. Bu sefer merak ettim. Döndüm acaba Biful'da durum nasıl diye. Ben bu 5 dakikada aracımı orada şarj edinceye kadar bir tane Mini Cooper vardı. Mini Cooper gitmiş. İki tane TOGG yan yanaydı. TOGG'un bir tanesi de çıkıp başka bir müşteri gelecekti. Yani 5 dakikayla kaybettim. Bir de şunu düşündüm. Şimdi arabada Ailemle beraber seyahat ediyorum. Çocuklar var. Bifull'da da paylaşımlı istasyon olduğu için hız düşüyor. En azından dedim hızlı da şarj etsin diye açıkçası bu RH Türkiye'de arabalar dolu olduğu için şarj etmem, burayı tercih etmem de etkili oldu diyebilirim. Ve bayramın en muhteşem kampanyası Epsis arkadaşlar. Ankara'da şu anda özellikle birçok yerde şarj istasyonu var. İstanbul'da da var ama çoğu maalesef site içerisinde, yani halk açık değil. Fakat bunu da net olarak ne kendi sitesi üzerine ne de Volt üzerine açıkça göremedim. Bu noktada eksikleri var. Çünkü bu sabah iki yere gittim. Halk açık diye görünüyordu. Ankara'da iki yerde de maalesef iki istasyonlarını kullanamadım. Buradan bunu söyleyeyim. Şu anda da Epsis'in önünde şarj ediyorum arkadaşlar. Batı İş Merkezi önündeyim. Yanıma hiçbir araç gelmedi. Ben şarj ettim gidiyorum. Şu anda da hiçbir araç yok. Bifull'da arkadaşlar boşuna beklemeyin. Ankara'daysanız mutlaka bunu da değerlendirin derim. Ve işte herkesin gönlünü fetheden Bifull arkadaşlar. 1 TL'ye kilovatını şarj ediyor. Bundan 14 Şubat Sevgililer Günü'nde ilk defa kullanmıştım. Sohbet odalarında ya da şarj kampanyalarının konuşulduğu yerlerde Bifull'dan herkes inanılmaz memnun. İnşallah şarj ağlarını artırırlar. Hatta bir arkadaş şunu dedi. Yani Bifull bize bu güzelliği yaptı ya diyor. Bazen gidiyorum normal zamanda da bize bu yaptığı jestten dolayı gidiyorum oradan şarj ediyorum diyor. Lütfen yetkililer bunu duysun ve şarj ağlarını lütfen genişletin. Diğer şarj istasyonlarına da bu kampanyanız, hem sizin bu kampanyanız hem de Epsis'in bu kampanyası örnek olsun arkadaşlar. Örnek olsun şirketler. Gelelim bankalara. Diyelim ki gittiğiniz yerlerde böyle kampanyalar yok ama başka kampanyalar var. Baktınız bonus kartınız var. Bonusun şarj 5 diye bir istasyonu var. Burada bonus kartınızla kampanyadan, indirimden faydalanabilirsiniz. Yine arkadaşlar Voltla'nın mesela Voltla uygulaması var. Hemen şurada göstereyim size. Çok sevdiğim bir uygulama. En çok bunu kullanıyorum. Çünkü örneğin şuraya tıkladık ya. Bakın burada ücretini bile gösteriyor. 5.5 diyor. Ben seviyorum Voltla uygulamasını. Başka uygulamalar da var. Siz hangisini kullanıyorsunuz bilemiyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben Voltla'yı severek kullanıyorum. Voltla'nın içerisine girdiğinizde de peki diyeceksiniz bu hangi şeylerde %20 indirimli? Şu sağ üstte bakın bir el işareti var. Bu el işaretine basıyorsunuz. Aşağıda kırmızı başlata bastığınızda şu an 7 tane şarj istasyonunda Voltla üzerinden Voltla üzerinden şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu harika bir şey. Yani Power Şarjı, Solar Gize'yi, şarjonu indirmenize telefonunuza gerek yok. Hepsini bu uygulama üzerinden şarj edebilirsiniz ve %20 hemen ekstrenizden düşüyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey.
Yine Maksimum'un 17 tane şarj istasyonu anlaşması var. Burada da 500 TL'ye kadar %10 indirim yapıyor. Diyelim ki Astor şarj var yolunuzun üzerinde. Kampanyası yok ama bankanın %10 kampanyası var. 500 lira doldurdunuz, 50 TL size maxi puan olarak veriliyor. Otoprizde zaten anlatmıştım böyle. Sanırım bu da bitiyor. Şimdilik gelen kampanyalar bunlar arkadaşlar. Yeni kampanyalar olursa, önüme düşerse, takibimdekilerden düşerse yine sizlerle paylaşırım. Sağ olsun bazı takipçiler de ya işte bak şu kampanya olmuştu. Mesela bu Mercury'yi bir takipçim paylaştı. Yine TOGG'dan haberim yoktu. Bir takipçim TOGG'da yaptı dedi. Bu şekilde kampanyaları paylaşırsanız ben de sayfamda paylaşırım arkadaşlar. Çok kısa bir sürede 433 takipçi ulaştık. Takipçi ulaştım. Bu çok güzel bir şey. Herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah istifade ediyorsunuzdur. İki tane de çok güzel mesajınız geldi. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hem Eşarj kampanyaları Instagram hesabımı hem de YouTube hesabımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Kendi tecrübelerinizde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur getirsin. Sevdiklerinizle beraber nice bayramlara. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.